Herkese selam dostlar, <laughs> Minecraft Survival serimizin 59. bölümüne karşı...
Arkadaşlar, Tunç arkadaşlar.
Ya Kunduz gene trollüktesin ya. Evet, bugün 59. bölümde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız en son Antik Kent yapıyorduk ve Antik Kent'in son bölümündeyiz. Son bölümü özelde AROG Kulesi yapacağız. Evet, bence gayet güzel bir proje. Bir anda aklıma geldi bu. Ve yanımda Mountain Dew var. Mountain Dew açıyorum. Açtım abi. Patlamayacak değil mi? Tamam, patlamadı.
Abi ben Ronaldo'cuyum. Su var, su iç.
Abi yavaş iç ya. Neyse evet, biz projeye başlayacağız. Ben odunları döşeyeceğim. Ahmet de taşları döşeyecek. Ahmet hazır mısın? <laughs> Abi dur dur, çok yanlış oldu. Ne yapıyorsun? O tarafa git iki. İki böyle gel. Yani tamam. Hadi başlıyoruz. Sen yukarı çıkmaya başla. Ben de şöyle 2-2 geleceğim. Ahmet yanlış yerlere döşeme. Evet, ben buradan böyle çıkacağım. Abi biraz fazla yüksek olacak ama sorun yok da. Bu böyle iyi mi? Yoksa bak ben şöyle alayım dur. Ben ne yapacağımı buldum. Yavaş git. <laughs> Abi uzaktan bakıldı mı güzel duracak bence. AROG Kulesi. <laughs> Ahmet nasılsın, hiç konuşmuyorsun, hayırdır?
Kunduz.
Skolastik Kunduz. Vay, Ahmet 3-3 döşüyor. Bu arada umarım yanlışlık olmaz. Bir de benim ayağım kaysa <laughs> kötü şeyler olacak.
<laughs>
Yani Elif sigarada gitti usta olacak.
Aynen. Çuvaladan gitmiş olacak. Yavaş gel. <laughs>
Biz buzdolabı taşıdıydık. <laughs> Cem Yılmaz ne diyordu orada ya? Ama dostlar Arog ve Gora'yı izlemediyseniz <laughs> izleyin abi. Bence gayet komik bir şey. Yapıt.
Siper et eline, siper et. İki eline siper et.
Hayatın anlamı yok. Her şey anlamsız benim için. <laughs> Ama çok güzel oluyor lan. Bu kuleye de ara sıra çıkarız lan belki. Ama üstte de bir şey koyma. Üstte de netherite blok koyalım mı lan? Ya da elmas blok koyalım.
Oha ne örüyorsun oğlum?
Ya da aa, buldum buldum buldum. Abi yukarıya şey Cem Yılmaz repliği koyalım. Elif sigardan gitti usta yazalım oraya. <laughs> Bak mantıklı olur o. Ama sen gene Hayrex'ler dadanıyor abi şeye, modeme.
Güzel olur. Yazarız ha. Abi modem kavga.
Yani modem dadanma. Evet, bu antik kentin son bölümü. Antik kente de aslında bu yakışmadı ama yani sonuçta eskiden kalma bir şey mi? Eskiden kalma bir şey yani. Antik kente göre. <laughs> Bir de zaten biz buraya video dışında belediye gelecek abi, buralara yol mol atacak. O daha o var.
<laughs> Benden vergi alan belediye.
<laughs> Abi ya ne kadar. Abi şu havalar ısınmaya başladı ya. O kadar mutluyum ki.
Cemre'nin ayağı kaymış düşmüş ya.
Vallahi Ahmet bu esprileri nereden üretiyorsun? Değil mi? Mantin devam.
Kafatasının içinde bulunan et parçasından boğumlardan oluşan içinde nöron ismi verdiğim hücrelerden
Evet. Ah düşüyordu. <laughs> Evet.
<laughs> Aradan gidiyordum.
<laughs> Vallahi gidecektim ha.
<laughs>
Oha çok güzel duruyor lan. Tam bir AROG Kulesi abi.
Abi bence yeter.
Hayır hayır sona kadar gideceğiz lan. Ne yeter?
Abi son 320.
E tamam işte. 319'da duracaksın. Azıcık iş de değiştirebiliriz istersen de sen bu işi biraz ayağın kayabilir abi bu işte.
Abi sen o işi boş ver de bana taş ver.
Taş mı vereyim? Taş oha. Abi sen Elytra ile aşağıdan gidip taş alır mısın?
Abi Elytra inmem, ben aşağı parkur yaparım.
Aa evet. Parkur yapmak bence en mantıklısı. Şuraya bir yere atlarsın. <laughs> Ama bence çok güzel bir proje yani baksana. <laughs> Yani bunu da yaptık demeyiz. Yani deriz, demeyiz, deriz. Yapmadık demeyiz. Konuşamadım. <coughs>
<coughs>
Baş basmıyor. Evet melodi eşliğinde gidiyormuş bir ses geliyor. Oh. Abi bu Mountain Dew de ne kadar güzel bir içecek. İçin.
Ben şey <laughs> geçsene benim yerime şuraya.
Taş mı bitti?
<chuckles>
Elinle siper et elinle.
<laughs> Dır dır hele.
<laughs> Eli sigarada gitti. Oha ölmedi bir de.
<laughs>
Ulan ne sıkı askerisin ya. Dostlar ekstradan bir de ben...
Aa.
Aha yağmur yağıyor. Oha! Lan hava çok güzel gözüküyor burada. Ekstradan dostlar bir de şuraya ben tapınak girişi tarzı bir yer yaptım abi. Orada öyle duruyor. Bu kadar. Ahmet. Tiyatromuz orada. Tiyatronun girişini zaten göstermiştim ben diğer bir önceki videoda.
Abi ikinci defa düştüm. <chuckles>
Abi sen parkur yaparak mı geleceksin?
Öyle düşündüm de vazgeçtim ya.
Bence yani vazgeç. Aa, benim de ayağım kaydı. <laughs> Abi ben de parkur nasıl oluyormuş diye baktım da.
<laughs>
Çok klasik türbüşon gibi iş oluyor.
Eşek gibi kule olmuş ya.
<laughs> Gel hocam gel. Devam. Oo giydi. Bu arada biz son zamanda setlere bir modifiye verdik abi. Bir tane daha ekstradan set yaptık. Ve bir de bir uzun süre yani elektra kullanmayacağız yani.
Aa.
Böyle azıcık da elektrasız dolaşalım. Abi yağmur yağıyor.
Abi video sonunda bir yer tanıtmamız lazım.
Nereye tanıtacağız?
Bir yer.
Tamam ben bilmiyorum abi. Nereye?
Abi benim base'in altına bir şeyler yaptım ya ben.
Ha, oo evet evet orası çok.
Çadır. Çadır.
Aa <laughs> ayağım kaydı.
<laughs>
Abi ayağım kaydı.
Gözüm önünde cigaradan gitti adam.
Allah ya. Kötü şeyler oldu. Evet Ahmet çok güzel bir şey yaptı abi ben oyunda yokken.
2, 3.
Ahmet girmiş. Sunucuyu açmış. Oraya elam etti ama güzel de yani olmuş. Bu kadar yani.
Aha kaynak attım valla.
Aha. Ne oluyor lan? <laughs> Abi biz kaçıncı katmandayız? 172'deyiz. Çık babam. Daha çok var. <laughs> Oğlum o ses neydi lan? Abi çok değişik bir ses tonuyla geğirdim. Tonla geğirdim yani.
Tonla geğirdin. Ton balığı mı yedin?
<laughs> Evet bugün esprilere doyum olmuyor abi.
Tabii abi.
Vay lan. Sonra da diyeceğiz ki abi.
Aha.
Belki biz şu an yani ilerleyen zamanlarda 19-20 yaşlarına geleceğiz. Yani 20-21 de olur abi. <laughs> Diyeceğiz ki abi biz bu zamanda böyle şeyler yapmışız. Bu yaşımızdayken böyle şeyler yapmışız falan diyeceğiz. Zaman hızlı geçiyor Ahmet.
Bu yaşımızda böyle mal mal şeyler yapıyormuşuz. Şimdi de malız bir şey <laughs> değişmemiş devam diyeceğiz.
<laughs>
<laughs> Ne diyeceğiz? <laughs>
Aa bu arada bak şu Minecraft'ın yaşı yok ya. Yani bin bir çeşit mod var, bin bir çeşit shader var. Zaten oyun her zaman güncelleme alıyor. Oha lan bu arada karanlık bu çok korkunç gözüküyor Ahmet shader'da lan. Oha.
Ben aşağıyı görmüyorum.
Ben de görmüyorum abi. Sisten dolayı gözükmüyor aşağısı. Ah. Az daha ayağım kayıyordu. Şu an shift'e öyle basıyorum ki serçe parmağım yani kasıldı şu anda serçe parmağım.
Yağmur da yağıyor.
Damar yolları tıkandı.
Abi benim parmağım <laughs> yamulacak şimdi.
Daha var ya, daha çok.
Bir de ben bu parmağımdaki dokuları zedeledim. Biraz morardı şu an.
Aha.
İnşallah şey olmaz.
Geçmiş olsun Ahmet.
Kapıya sıkıştırdım ben bu parmağı.
Ah. Ama senin uzun süredir Beypazarı C'ni göremiyoruz. Transfer...
Abi Ramazan. <laughs>
Abi Ramazan da şu an orucu açtık yani.
Abi markete Ramazan da gitmiyor.
He, sen Indira Gandhi yapıyorsun. <laughs> Saat 8.
Ramazan'da gidersem ne var ne yok alırım.
Hayda. İftar sonrası dadanma diyorsun yani.
Öyle oluyor.
Of elim vallahi şu serçe parmağım.
Abi bir sonraki video özel olarak gidip Beypazarı alacağım.
Tamam lan. Evet arkadaşlar. Buraya kadar izleyenleriniz varsa duydunuz zilin sesini. Ahmet diğer bölüme Beypazarı alacak.
Yoruma Beypazarı C yazın, ben sizi anlarım.
Tamam, Beypazarı C yazıyorsunuz arkadaşlar.
Gizli ajanlar.
Ama yalnız Beypazarı'ndaki I'yı I ile yazın.
<laughs>
Bu da benden.
Beypazarı'nda I mı var?
Beypazarı I işte oğlum.
<chuckles> I bir tane Beypazarı. <chuckles>
Beypazarı olacak yani.
Abi siz direkt C yazın, biz anlarız ya. Çok da belli etmeye gerek yok yani.
Evet arkadaşlar, 2000 abone olduk. 2000 abone özel hiçbir şey olmayacak.
<laughs>
<laughs> Hadi abi. Tıttın gibi iş yapıyoruz şu an. Abi benim üstümde Ladin kütük fazlasıyla yüksek ihtimal yetecek. Yani tabelayı ben yazarım.
<chuckles> Tabelayı
Abi buraya oradaki o sahnedeki o kule sahnesindeki yaşanan bütün replikleri yazacağım abi. Elinle siper et.
Abi kürsü koyalım, içine kitap koyalım.
Yok yok abi. Orada kürsüm vardı. Elinle siper et elinle.
<chuckles> İki elinden süper.
Vallahi bana taşı koy dediler, ben koydum.
<chuckles> Of.
<laughs> Öyle diyeceğim. Ah aman aman az daha kuyuya düşüyordum ya. Abi bunu yapan
Hazreti Yusuf'un düştüğü.
başka insanlar var mıdır böyle Minecraft'ta? Yani başka nerede?
Abi daha çok var ya.
Gora'daki Gora'da bir şey yok ki ama böyle.
Eşek sahnesi var.
<laughs> Gora'daki.
<chuckles>
Bundan sonra da katırlarla devam edeceğiz. Yok o değildi. O Arok'taydı. <laughs> Bunu tuzağa düşürüyorlar ya. <laughs> Cem Yılmaz'ı. <laughs> Tuzağa düşürüyorlar.
Arifçim bir saniye bakar mısın? <laughs> Bir fotoğrafını çekiyor da 1 milyonu şey bir de orada hani 500 binden 1 milyon ayarlıyor ya. Yani bir şöyle değil de şöyle yazıyor orada. <laughs> 1 milyon.
B.
Yani çok ilginç ama komik de yani ya. Şu hele hele Gora var ya abi.
<laughs>
Gora daha komik ya.
Abi.
Ha ne oluyor, bir şeyler oluyor.
Lan.
Sakin ol.
Aynı şarkı çalıyor.
Buradasın buradasın. İkimizin de mi interneti çöküyor lan?
Abi. Aynı şarkılar çalıyor. Küfür edeceğim.
<laughs> Hayda. Sakin ol Ahmet. Evet hemen arkandan ben de geliyorum. Azıcık bekleyeyim. Oh. Evet Ahmet, Türkiye Kupası'nda Göztepe ile eşleştik. Ne düşünüyorsun?
Göztepe mi?
Göztepe ne? Göztepe oğlum bilmiyorum.
<laughs> Öyle bir takım mı var ya?
Oha Göztepe'yi bilmiyor. Şimdi yoruma Göztepe'liler şey yazacak. Ahmet'e Ahmet Buca Sporlu mu diyecek. <laughs> Buca Spor da bilmiyor.
Abi o da mı takımdı ya?
<laughs>
<laughs>
O zaman sen Asma Altılısın abi. Değil mi?
Evet ben Asmaltı'yım.
Oba. Ahmet abi düşüyordu, seni kurtardım.
<laughs> Düşüyordum pardon, odunu koymasaydım.
Seni kurtardım az önce.
<laughs>
Oğlum aşağı aşağı oha lan.
Aradan gidiyordum yoksa.
Oğlum çok feci güzel duruyor ha şura. Yani sanki yukarı bakıyormuş gibi ama aşağı bakıyorum.
Efe taş ya ucu ucuna yetecek ya da yetmeyecek.
Harbi mi? Yetmese de gider alırsın. <laughs> Yok lan yok, o kadar yaparız.
Evet gidip alacağım.
Ya da yok ya. 319'a kadar çekeceğiz abi.
Abi Elitra var ya, bir şey olmaz.
Evet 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 var.
Elitra gelir.
2 dakika gider gelirsin. Gelirsin değil mi? <laughs> Ay gidersin de gelemeyebilir.
Giderim ama gelir miyim bilmiyorum.
<laughs> Ya bugün derste bir güldük ya.
Kaç?
Abi kaçtayız biz?
Düşüyordum.
301'deyiz. Oha. 301'e kadar gelmişiz.
Abi son siteye geçtim.
Aha.
Dediğim gibi ya malamat olacağız.
Malamat olacağız bence. Ama çok az.
Efe malamat olacağız.
Çok az bir şeyle malamat olacağız.
<laughs> Elitra için ayırdığım yere stekçe şey koysaydım.
Vay be. Abi benim şeyde yoktur herhalde şarkıda ya. Yok abi hepsini koydum ben.
Abi malamat oldum.
Ana. Ahmet hadi git de gel.
Abi şöyle bir iki stack al ya. <laughs> Dur elinle siper et. <laughs> Aşağı bakıyor.
<laughs> Oha! Oğlum ne kadar yüksek burası.
O harbi harbi lan. Çok güzel oldu ha. Bir de hala yağmur yağıyor. Ben aa o Aa!
Ben bu kadar beklemiyordum.
Ahmet! Abi burası çok güzel gözüküyor. Abi şu an shader'dan dolayı bulutların üstündeyim. Şu an Liminal Space gibi burası. Abi süper bir şey ya. Abi dur.
Abi kuleye bak vay babayım.
Ben şurada bir uyumak istiyorum. Şu an bir gündüz bir fotoğrafını çekeceğim abi. Bir fotoğraf almak istiyorum ben. Abi.
Abi bulut.
Oo, çok güzel.
ESC ayarları, görüntü ayarları, kalite.
Abi süper ya.
Yok kalite iyi.
Abi gerçek hissettirmiyor şu an şu oyun ha.
Detaylar.
Abi çok güzel ya. Ahmet ben sana fotoğraf atarım abi videodan sonra. Yani gerçekten güzel duruyor.
Hı.
Abi çok güzel ya. Neyse hadi döşemeye devam.
Abi ben de bulutlarda <laughs> yüklendim.
<laughs> Abi bulutlar shader'dan dolayı <laughs> farklı gözüküyor.
Oha. Eşek.
Abi hadi devam.
Abi bende bulutlar da yok.
Devam devam. Ama çok güzel duruyor ya gerçekten. Ya şu Minecraft'ı shader güzel. <laughs> Minecraft shader güzel. Ahmet 319'da dur abi. F3 açıktır yüksek ihtimalle.
Yok F3 değil, ben Optifine'ın ayarlarına yaptım.
Ha, tamam.
Sol üstteki pasif gözüküyor.
Tamam anladım. Bende o yok abi.
Abi burası son.
Fakirim. Burası son mu?
Aa 20'ymiş. Doğru, pardon bir dakika.
Evet oğlum zaten.
Burası 19.
Devamı gelmiyor değil mi?
Ben şu an 20.
Evet.
Yok yok.
İnşaatlık. Aa 319 diyor. Ahmet bir tık içeri aşağı inmen lazım. Tabelaları buradan koyacağız çünkü.
Aa doğru.
Abi şu taşlardan. <laughs> Evet şimdi Ahmet ben buraya bir tane crafting table da koymak istiyorum. Tam şuraya abi.
<laughs>
Tamam. Aa buraya dönüp gelip diyeceğiz ki. Burada bunları yaptık ya. Aa vallahi gerçekten çok güzel. <laughs> Evet Ahmet.
Abi benim yapmak istediğim tek bir şey var.
Ahmet. Elinle siper et. Elinle siper et elinle.
Dur dur.
Aa, aa. <laughs> Taşlar gidiyor.
Dur.
Abi çok güzel ya.
Sırf bunun için fazladan taş aldım yanıma, biliyor musun?
<laughs> Abi koltuk gıcırdamasa daha güzel olacaktı. Abi çok güzel ya. Şuna baksana. <laughs> Ahmet kaç tane?
Abi kaç tane aldı taş?
Abi 8 stack fazladan taş aldım bunun için.
Al şundan. Bu da kalmış. <laughs> Abi hayır. <laughs> Adam gitti ya.
Aldım o taşı.
Aldı da helal olsun. Evet şimdi buradan çıkacağız. Buradan başlıyorum. Elinle siper et. Elinle diye böyle yazalım. Elin ile ya elin.
Elinle siper et elinle.
Herif sigaradan gitti usta.
Abi kuleye bak ya, eşek gibi şey oluyor.
Harbi oğlum çok güzel oldu yalnız. Bana ne ya, bana taşı koy dediler. Koydum. <laughs> Abi çok güzel.
<laughs> Koydum. <laughs>
Vallahi bana taş koy dediler, koydum. Başka ne vardı abi? Dur abi şey vardı.
Herif bir aradan gitti. Elinden siper et elinden.
Dur dur dur. Şey vardı ya. Abi dur ben onu şuradan 2 dakika YouTube'dan bakmam lazım. Orada bir tane adam vardı. O adama bir isim veriyorlardı, dur ya. AROG Kule sahnesi. Kule sahnesi evet. <clears throat> Çok ha biz çok buzdolabı taşıdık dur. Biz çok
Abi ben yavaştan iniyorum şöyle.
buzdolabı. Tamam. Dikkat et de ayağın takılıp düşme. Evet abi şuradan izlemem lazım.
Abi buraya inin bitmez. Burada atlamaktan başka şansın yok.
Abi harbiden. Evet.
Abi su kovası taktiği. <laughs> Dur.
Abi dur yukarıdaki konuşmalara bakacağım.
<laughs> Abi ben şu su kovasını hazır bir yere koyayım.
Aa dur bak.
Aa
Dur bak.
lan.
Aha dur bakayım.
Uçuyor.
Aha merhaba dayı diyor lan burada.
Abi
Dur bakayım.
biz çok buzdolabı taşıdık. <laughs>
Abi dur merhaba dayı. Şöyle bakayım yazayım.
Abi bunların arkasına da yazabiliyorum biliyor musun?
Biliyorum. Daha çok da şey yok ya. Merhaba dayı. <laughs> Başka?
Elinden.
Aa dur bakayım ne diyor orada? Biri bir isim veriyor.
Abi video sesi geliyordur bu arada.
Dur dur dur. Gelsin abi.
Telif yemesem video.
Kumo mu diyor ya.
Abi bu o son taş havada kaptım. <laughs>
Kumo. Kumo'yu gördün mü? Dur abi o zaman şurada şey diyordu.
Abi bunlar nasıl şarkılar ya?
Kuma mı Kumo mu ne diyordu abi? Bak burada kuma dediği için kuma yazacağım. Merhaba dayı. Kuma sen misin? Bu arada ben burada duyduğumu yazıyorum. Dur bakayım. Abi Kumo diyor ya, Kumo. Kumo sen misin? <laughs> Abi şuraya da şöyle koyalım. Tamam. <laughs> Abi çok güzel olmadı mı lan bura? Merhaba dayı. Aa ama dur, merhaba dayı yazdık. O zaman şöyle, aa tamam burada kalsın. Bana ne ya, bana taş koydu. <laughs> Hep sigarada gitti stainless spirit'ine. Başka var mı? Dur bakacağım son kez. Dur bakayım. <laughs> Elinle spirit al sigara yak abi. Şuraya da al sigara yak yazacağım. Al bir sigara yak. <laughs> Tamam abi oldu. Evet arkadaşlar. Sonunda bitirdik. Abi bana bir sürü mesaj gelmiş. Ne olmuş buraya? Dur şimdi bakmayacağım. Ahmet. İniyor muyuz?
Abi dur, şu an bilgisayarın hiçbir kısa yolu çalışmıyor. Anasını satayım.
<laughs> Ahmet.
Ben Minecraft'ım.
Ahmet.
Dur bakayım.
Ölmek istiyorum.
Tamam.
Ölmek.
Vurayım mı ağzına?
Vur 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 vur.
<laughs> Gü.
Sparta yanıyorum. Oha. Oğlum bura ne kadar büyük yüksek olmuş lan. Abi oha abi en son şeyi kırmışız ya. Neyse ben yürüyerek geleyim. Abi çok güzel olmuş ya.
Abi ben suya düştüm ağla.
Yani gerçekten sezon bu seriye yakışacak bir yapı yaptık bence. Ne düşünüyorsun? Yakışmadı mı Ahmet? <laughs> Ah müziği kapadım yanlışlıkla ya.
Yani
Neyse. Ama şuradan bir görmek istiyorum şu kuleyi. Gözük hocam. Arı bile gözüktü ama kule gözük.
abi
Oha! Abi yuh, ben çan kaçmak istiyorum biraz.
Abi bu nedir lan? <laughs> Ahmet. Abi çok güzel duruyor lan aşağıda.
Abi ben de onu diyorum ya. <laughs> Kaç kere geldim gittim ben.
Oha. Ahmet önünde bir poz verir misin? Tam şurada. Şöyle. Pozunu istiyorum. Lütfen hızlı ol. Gel. Şurada şöyle şu aşağı bak abi. Tam bana bak abi. Abi de biraz gündüz mü olsa, neyse yok sorun yok. Hadi. Çekiyorum. Bam. Tamam abi, fotoğrafı aldım.
<laughs> Ba.
Neyse gençler, <laughs> videomuzun da sonuna geldik. Artık Antik Kent projesini tamamıyla bitirmiş olduk. Yani aslında meclis tarzı bir yerde yapabilirdik. Çünkü her kentte, antik kentte oluyor ama orada çok uğraşmamıza gerek olacağını sanmıyorum. Bir de ekstradan şurada şey vardı, onu da gidip göstereyim. Ben video dışında bir yer yapmıştım.
Aa, bir yer daha gösterecek.
Aa orada vardı değil mi? Dur. Oraya da göstereyim. Oraya da göstereyim gidip o zaman. Böyle bir yer yaptım. Görmüş olduğunuz gibi yani bence gayet güzel duruyor. Hadi bir de şeyin oraya gidelim. Senin çadırın altına gidelim. Orada da setlerle alakalı bir şey var.
Oo çadır.
<laughs> Gidince görürsün. Ahmet beni öldürsene. <laughs> Abi öldürmeye nasıl şey ya, hevesli. Evet, burada da Ahmet sen sonra. <laughs> Aa burayı sen gelince mi göstereyim, hemen göstereyim mi şimdi?
Göster ya, video çok da uzun olmaz, sonra bilemez oluyor.
Tamam gösteriyorum. Ve evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi Ahmet buraya dönen şey yaptı abi. <laughs> Nedir onun adı? Böyle zırh askıları dönüyor. Nasıl yaptı diye soracak olursanız şu halının altında buz var. Şu üstte de sular akıyor böyle. Yani bunun totali falan bilmiyorum nerede vardır. Biz Instagram'da gördük. Kaydediyorduk böyle sürekli de. Yani bu zırh askılıklarının şeyleri biraz yukarıda olduğu için, bizim boyumuzdan yüksek olduğu için şu yukarıyı algılıyor abi. Ve buradan böyle sürekli kayıyor.
Derin koşucu koyunca çalışmıyor.
Aynen, bir de derin koşucu koyunca çalışmıyor. Neyse gençler, videomuzun da sonuna geldik. Daha çok böyle videonun gelmesini istiyorsanız like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sağdaki butona basarak da dediğim gibi bu kanala abone olabilirsiniz. 60. bölüme <laughs> 60.
Geldi.
bölüme görüşmek üzere.
<laughs>
Hoşça kalın ve bay bay. <laughs>